Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere BlockFi'nin yeni bir kampanyasından bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olur ve videolarımı da beğenirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Yine airdroplardan haberdar olmak için Telegram kanalımıza da gelirseniz oradan da kazanç sağlayabilirsiniz dedikten sonra videomuza geçelim. Arkadaşlar Blockfi bugün mailini gönderdi. Ben zaten dün sizlere Telegram'dan anket açmıştım. 100 dolar yatırımlı ve KYC'li kazanacağımız miktarı da söylemiştim. Sevgili arkadaşlar, BlockFi'den 50 dolarlık bir kazancımız var. Bunu da nasıl yapacağız? Birazdan aşama aşama detaylarını sizlere anlatacağım. Gelen mailde şunu diyor. Amerika dışında ikametgah eden yeni kullanıcılara diyor, aşağıdaki şartları yerine getirince ödül vereceğiz diyor. Bu ödülün şartları da şunlar. Referans linkiyle kayıt olmak ve buraya KYC yapmak arkadaşlar. KYC yaptıktan sonra da buraya 100 dolarlık bir yatırım yapmamızı istiyor. Ama bizler buraya 103-104 dolarlık Litecoin göndereceğiz. Litecoin gönderdikten sonra sitede bunu Tether'e çevireceğiz ve 30 gün boyunca burada tutacağız arkadaşlar. Tether'e çevirip 30 gün tutmamız bizim kazanacağımız ödül için yeterli olacak. Bizler buradan nasıl ödül kazanacağız? Referans linkiyle üye oldunuz, KYC yaptınız. 103-104 dolarlık Litecoin gönderdiniz, Tether'e çevirdiniz. İlk etapta arkadaşlar bugün yaparsanız Şubat'ın ikinci cuması olan ayın 11'inde sizler 10 dolarlık Bitcoin ödülü kazanacaksınız. Yatırdığınız arkadaşlar 103 dolarda 30 gün tutunca 40 dolarda oradan kazanacaksınız ve toplamda 50 dolarlık bir kazanç elde etmiş olacaksınız. Şimdi bazı arkadaşlarımız şunu diyebilir. Abi yeni üye olanlara 40 dolar verdiğini söylüyor ama 10 dolar da verecek mi diye soruyor olabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bununla ilgili bir açıklaması yok ama şu anda halihazırda bizlere zaten buraya 100 dolar yatırıp geri çekince 10 dolarlık Bitcoin hediyesi veriyordu. Ben bunu da vereceklerini düşünüyorum. Ha vermezse 100 dolar 40 dolar da güzel bir kazanç olacak bizler için. Sizler adımları yaptıktan sonra arkadaşlar 30 günde tutunca mesela bugün yapan birisi 4 Şubat'ta üyeliğini açan, KYC'sini yapan ve 100 dolarını atıp burada 30 gün boyunca tutan birisi Mart'ın 2. cumasında ödülünü almış olacak arkadaşlar. Ödül de 100 dolara 40 dolar gibi güzel bir ödül. Şu anda ekranda da görüyorsunuz. Adamlar bütün detaylarını anlatmışlar. Şimdi ben mailde gelen linke tıklıyorum ve sitenin kendisinden de göstereceğim sizlere. Arkadaşlar burası Blockfi sitesi. Blockfi sitesinde zaten bizlere 10 dolarlık Bitcoin'i söylüyordu. Şimdi de üstüne 40 dolarlık Bitcoin ekledi. Dedi ki arkadaşlarını davet et, 100 dolar yatırıp çeksin, 10 dolar kazan. Bunun üstüne de 30 gün tutan Amerika dışındaki vatandaşlara da 40 dolarlık ödül vereceğim dedi ve 50 dolarlık ödül veriyor şu anda arkadaşlar. Sizler bunları yapınca güzel kazanç elde edeceksiniz. Böyle fırsatlar nadir geliyor arkadaşlar. Bunları değerlendirmek gerekiyor. Şu anda 50 dolar 700 lira gibi bir paraya denk geliyor arkadaşlar. Tüm detaylar burada mevcut. Söylediğim gibi Blockfi'ye referans linkleriyle üye olmanız gerekiyor. Üye olduktan sonra KYC yapmanız gerekiyor. KYC yaptıktan sonra 103-104 dolar Litecoin göndermeniz gerekiyor. En düşük fee ücreti Litecoin'de. Litecoin'i de stabil coin olan Tether'e çeviriyorsunuz. 30 gün tutuyorsunuz ve 10 dolar Bitcoin ödülü artı 40 dolarlık da 30 gün tutunca 50 dolarlık toplam bir Bitcoin ödülü alıyorsunuz. Aynı zamanda ailenizde eşiniz, dostunuz, anneniz, babanız, kardeşiniz varsa kendi referans linkinizi vererek de oradan ödül kazanabilirsiniz. 4 kişi yaptığınızı düşünürsek arkadaşlar kendinizle beraber bir ay içerisinde 250 dolarlık bir kazanç elde etmiş olacaksınız. O yüzden yapmanızda fayda var. Tabii ki yapmak ya da yapmamak sizlerin elinde. Yaparsanız güzel kazanç sağlayacağınızı düşünüyorum. Yeni üyeler için yapılan bir kampanya. Eski üyeler bundan faydalanamıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.